Öz'leyememek. Büchner, Lenz'in ruh halinden bahsederken şöyle der. Gayet aklı başında görünüyor. İnsanlarla konuşuyordu. Her şeyi ötekilerin yaptığı gibi yapıyordu. Ama içinde iğrenç bir boşluk vardı. Artık hiçbir kaygı duymuyordu. Hiçbir arzu. Varoluşu zorunlu bir yüktü ona. Ben bu hali özleme yormuştum. Çünkü özlem her şeyi kaplayan bir boşluktu. İnsanın kılcal damarlarından ruh dünyasına kadar sirayet eden, beş duyunun aksamasından tutun, mana dünyasının altüst olmasına kadar sebep olabilen özlemin yarattığı bu boşluğu, Aristoteles'in doğa boşluktan nefret eder sözüyle ilintilersek, duyguların insanın varoluşuna nasıl bir ağırlık yüklediğini de açıklayabiliriz sanırım. Nefret eder çok severken, hiçbir şey istemez bir, tok, bir tek onu isterken. Öfkelidir ve bir o kadar da sakin. Kaygı, şüphe, durgunluk, telaş ve umut, işte özlem bu karmaşanın içinde varlığı kendi yok oluşu için olan bir halsizliktir. Özlemek bir fotoğrafı öperek eskitmek, kapı eşiğini gözlemek, aynalara küsmek, yeme içmeyi terk etmektir. Mağrur ve gururlu koklanmasıdır şehit üniformasının. Bir mezar taşını Kabe edinerek ölen babanın ardından siz hiç sabunluyken ağladınız mı diye sormaktır mesela. Ve ondan kalan kehribar tesbihe sığınmaktır tane tane. Bir annenin Diyarbakır'a gelin giden kızının kınasını saçlarına yakmasıdır mütemadiyen. On beş gün önce doğan kızı Elif'i hiç görmeyen Mehmet Başçavuş'un pembe batikleri Şırnak'ta ranzasına asmasıdır. Türkülere yaslanmak, mey bulaşmış yüzü secdeyle temizlemektir. Çınlayan kulağı ona yormak, alfabenin yedinci harfinde durmaktır özlemek. Bir hanidir barbarlığı özleyenin. Onlar atını çöle dikene sürer. Nerede bir zeytin ağacı görse barışır özlenenle. Bayramlık bir kolonya dökülse avuç içine, özlenenin gerdanında sızlar burnu. Otobüs camları öper yüzünden şehirler arası yolculuklarda. Kurşunlar döker aklında, nazarlıklar dizer, zikre durur vakitsiz. Orta namazı ihmal ettiğimi yarın hasretinde hatırladım. Ben borcumu ödeyeyim, sebabı varsa sen ona yaz ya Rabbim der ve hu erenlere. Az uyur çokça uyanmaz. Bir o bilir özlemeyi, bir tek o özleyebilir böyle. Ve yangındır su bile tene. Özleyen mezarlıkları gösteremez parmağıyla. Gözyaşı bayrak kırmızısıdır. Her asker amcayı baba bilmektir. Evin önüne duran her araba, çalan her kapı zili vuslattır. Aklın ücralarında serçelerle kedileri arkadaş bilir özleyen. Çok şiir içer, kadehe mey sarar, tütün okur.
Sensedim diye ağlar, aklı karışır. Ciğerinin köşesinde bir arıza bulaştırır. Velhasıl özlemek, özleyememektir. Taner Teber.